Altın tarafında bugün gördüğümüz hareketler kimseyi aldatmasın. Fiyatın 4000 ile 4300 arasında salınması bir zayıflık değil, büyük bir kırılmanın ayak sesi. Altının bu banda sıkışması aslında birikim aşaması. Ekonomide yaralar derinleşiyor, talep düşüyor, istihdam zayıflıyor, tüketici güveni çöküyor. Bu tablo Fed'i köşeye sıkıştırıyor ve IMF bile açıkça faizi indir diye işaret veriyorsa ortada gizlenemeyecek kadar büyük bir problem var demektir. Dünyanın merkez bankaları rekor seviyede altın topluyor. Çin'in 15 tonluk alımı sadece görünen kısım. Toplamda 64 tonluk Merkez Bankası alımı var ve önümüzdeki aylarda bunun 80 ton seviyelerine çıkacağı tahmin ediliyor. Yani ülkeler dolardan kaçıyor, rezerv savaşları başladı. Bu durum altını klasik bir yatırım aracından çıkarıp tamamen güvenlik aracı haline getirdi. Çünkü kimse doların, tahvillerin ve borsanın geleceğine güvenmiyor. Bu nedenle altının yükseliş potansiyeli hala tam olarak fiyatlanmış değil. 4500 seviyesinin kırılmasıyla birlikte yıllardır bastırılan hareket aniden serbest kalacak. 5000 seviyesi bir hedef olmaktan çıkıp normal bir dönüş noktası olacak. Bu fiyatların yılın ilk yarısında görülmesi şaşırtıcı değil. Yıl sonunda ise 6000 seviyesinin konuşulmaya başlanması güçlü ihtimal. Jeopolitik riskler bu tabloyu daha da hızlandırıyor. Rusya-Ukrayna arasındaki gerilim bitmiş gibi görünse de aslında sahada hareket hiç durmadı. Rusya petrol fiyatlarını yukarı taşımak istiyor çünkü mevcut fiyatlar ülke ekonomisi için yeterli değil. Aynı şekilde Çin-Tayvan hattındaki gerginlik, İsrail-Filistin bölgesindeki belirsizlik ve Güney Asya'daki ufak kıvılcımlar riskleri sürekli canlı tutuyor. Petrol yükseldikçe altın da beraberinde yukarı çekilecek. Küresel ekonomi kırılgan, bankacılık sektörü baskı altında, kredi piyasası sıkışık, şirket bilançoları zorlanıyor. Böyle bir ortamda altın geri çekilmez. Tam tersine bu tablo altını yukarı iten en güçlü faktör haline geliyor. Fiyat şu an sakin görünüyor olabilir ama bu sadece geçici bir durgunluk. Altın güç biriktiriyor. Bu hareket 2019'daki yükselişin çok daha sert bir versiyonuna dönüşebilir. Çünkü bu sefer kriz bölgesel değil, küresel. Özetle altın için aşağı yönlü kalıcı bir senaryo yok. Mevcut veri akışı, politik belirsizlikler, Merkez Bankası alımları ve ekonomik kırılganlık altını önümüzdeki dönemin en güçlü enstrümanlarından biri haline getiriyor. Yükseliş kaçınılmaz. Burada mesele zamanlamayı doğru anlamak. Sakin görünen fiyat hareketleri yakında sert bir kırılmaya dönüşecek ve altın uzun yıllardır görmediği bir ivmeyi yakalayacak. Goldman Sachs'ın altın fiyatlamalarıyla ilgili paylaştığı kritik bir değerlendirme var. Bu tespiti sizinle paylaşacağım. Küresel merkez bankalarının altın konusundaki duruşlarını net şekilde ortaya koyuyor. Fed'in bundan sonra nasıl bir çizgi izleyeceğini de masaya yatıracağız. Fed üyeleri gerçekten Aralık ayında bir faiz indirimi arzulamıyor mu? Yoksa 25 baz puanlık bir gevşeme hala cebimizde mi duruyor? Bunların hepsini sizin için çözümleri, tüm bunların fiyatlamalar üzerindeki Yansımalarını da konuşacağız. Hepiniz hoş geldiniz. Goldman'ın altına yönelik analizleri oldukça çarpıcı. Çin'in altın alımlarını olabildiğince gizleme çabasına rağmen hazırlanmış bir çalışma, Çin Eylül ayı itibarıyla 1.4 ton civarında altın aldığını duyuruyor. Oysa Goldman'ın incelemeleri diyor ki Çin Eylül'de aslında 15 ton civarında alım yaptı. Yani söylediğinin neredeyse 10 katı kadar altın biriktirdi. Sadece Çin değil, diğer tüm merkez bankaları da altın toplama sürecine hız kesmeden devam etti. Yaz döneminde Haziran, Temmuz, Ağustos özellikle alımlar daha sakin, daha kontrollü, daha düşük tempoda ilerledi merkez bankaları tarafında. Fakat Eylül itibarıyla yeniden gaza basıldığı ifade ediliyor. Küresel merkez bankalarının yalnızca Eylül'de toplam 64 ton altın aldıkları ve önceki aya kıyasla rezervlerini 3 kat artırdıkları belirtiliyor. Bunun burada kalmayacağı da vurgulanıyor. Bakın, en önemli detaylardan biri tam olarak bu. Önümüzdeki süreçte Ekim, Kasım ve Aralık boyunca 2026 sonuna dek her ay yaklaşık 80 ton civarında altın alımı yapılacağı tahmin ediliyor. Bu projeksiyona bağlı olarak da 2026 finalinde ons altın için 4900 dolarlık bir seviye öngörülüyor. Bana sorarsanız altın 4900 seviyelerini yılın ilk yarısında bile çoktan test etmiş olacak. Özellikle Fed'in yapısında oluşacak büyük dönüşümle birlikte. Ne olursa olsun Mayıs ayı itibarıyla Powell sahneden inecek. Muhtemelen bazı Fed başkanları da koltuk değişikliği yaşayacak. Bu da ister istemez bir beklenti yaratacak. Peki bu beklenti ne zaman ortaya çıkar? Şubat ayı ile birlikte Şubat, Mart, Nisan, Fed'de agresif bir faiz gevşeme sürecinin ivme kazanması, yeni başkan ve yeni üyelerle birlikte doğal olarak altın fiyatlarını, hisse senedi piyasalarını ve kripto paralardaki genel yönü yukarı doğru itecek. Evet, bugün kripto tarafında özellikle Bitcoin 90 bandının hatta 100 dolar altının bile test edildiğini görmüş olabilirsiniz. Hatta baskının bir süre daha süreceği izlenimi de verebilir. Evet, altın yeniden 4 dolarlara çekilmiş olabilir. Amerikan endekslerinde de bir miktar aşağı yönlü baskı göze çarpıyor olabilir ve bu düzeltmenin %10 seviyelerine kadar sarkabileceği konuşuluyor olabilir. Ama günün sonunda bunlar düzeltme hareketi arkadaşlar. Trend değişimi manasına gelmiyor. Büyük resme, orta uzun vadeye bakan için hiçbir şey bozulmuş değil. Fed içinde bir ayrışma var ve Aralık ayına yaklaşırken faiz indiriminin sorun yaratabileceği yönünde tartışmalar sürüyor. Kutuplaşma şöyle değil, indireceğim, indirmeyeceğim diye iki net uç yok. Bir tarafta faiz indirimi gerekli, sonuna kadar destekliyorum diyen ekip var. Karşı tarafta ise faiz indirimi konusunda temkinliyim, net bir kararım yok diyen bir grup bulunuyor.
Yani kararlılarla çekimserler arasında bir itiş kakış var. Ama piyasa bu tabloyu kendine göre yorumladı. Çekimserleri sanki faiz indirimine tamamen karşıymış gibi algıladı son dönemde. Satışların sertleşmesinin nedeni tam olarak bu. Yatırımcıların, özellikle büyük fonların Aralık'ta indirim gelmeyecek şeklinde pozisyon alması. Şimdi gerçekten ne bakalım birlikte. Fed yetkililerinin sözlerine geçiyorum. Fed Guvernörü Waller'ın ifadesi beni enflasyondan çok istihdam piyasasındaki zayıflık endişelendiriyor. Açıkça söylüyorum, faiz indirimi taraftarıyım. Fed Başkan Yardımcısı Jefferson da diyor ki iş gücünde aşağı yönlü riskler artıyor, enflasyonda yukarı yönlü baskılar azalıyor. Yani o da faiz indiriminden yana. Bunlar zaten net isimler. Miron'u biliyorsunuz, Trump tarafından atanmıştı. O da hop oturup hop kalkıyor. Aralıkta bir indirim kesinlikle olmalı diyor. Daly var. Daha önce faiz indirimini desteklemişti fakat bu kez kendini kararsız olarak tanımlıyor. Yine de son konuşmalarında indirimi savunan ekibe oldukça yakın durduğu anlaşılıyor. Bu dördü de başkan ya da guvernör olarak indirime sıcak açıklamalar yapıyorlar. Şimdi diğer tarafa dönelim. Chicago, Kansas, Cleveland ve Dallas Fed başkanları diyor ki evet, faiz indirimi olabilir ama acele etmeyelim. Enflasyonu bir görelim. İş gücü rakamları netleşsin. Fakat Ekim ayında istihdam ve işsizlik verilerinin açıklanıp açıklanmayacağı bile kesin değil. Malum hükümet kapanmıştı. Enflasyon verilerinin gelip gelmeyeceği de net değil. Minneapolis Fed Başkanı Kashkari de şu sözleri ekliyor. Ekim toplantısında faiz indirimi önerisini desteklemedim. Hatta karşı çıktım. Aralık için halen kesin bir tavrım yok. Tabloya böyle genel baktığımızda Fed üyelerinin çoğunluğunun faiz indirimine karşı olduğu gibi bir çıkarım yapmak mümkün değil. Amerikan ekonomisinde tansiyon bariz şekilde yükseliyor. Talep frenliyor, istihdamdaki ivme sönüyor, gümrük duvarlarıyla belirsizlik şişiyor. Bu tablo aslında tek bir şeye işaret ediyor. IMF resmen Fed'e mesajı çakıyor. Kardeşim, bu faiz indirimlerini sürdürmek zorundasın. Aralıkta da 25'lik adımı atacaksın. Enflasyon hala kritik ama artık tek mesele o değil. Çok daha hassas hale gelmiş bir iş gücü piyasası var ve veriler gün geçtikçe daha kötü sinyaller veriyor. Bu da Fed açısından ciddi bir risk oluşturuyor. Üstüne bir de tarifelerin ekonomiye yüklediği maliyet eklenince IMF'nin söylediği şey açıkça şu oluyor. Küçük de olsa bir indirim yapıp piyasayı ferahlat. Yoksa işler daha da karışacak. Bence IMF'nin bu çıkışı oldukça belirleyici. Bu şartlarda Fed'in Aralık toplantısında 25 baz puanlık bir indirim yapma ihtimali çok yüksek. Daha büyük indirimlere yönelik beklentiler ise ikinci yarısından sonra, hatta Şubat başına doğru yavaş yavaş fiyatlanmaya başlayacak. Hele ki Mayıs'tan sonra Powell sahneden çekildiğinde Fed'in daha agresif bir indirim hızına geçmesi şaşırtıcı olmayacak. Goldman'ın analizine tekrar dönelim. Çin resmi olarak 1,50 ton gibi küçük bir alım açıkladı ama Goldman'ın tespitine göre Eylül'de gerçekte 15 tonluk alım yapıldı. Küresel merkez bankalarının Eylül toplamı ise Ton ve Goldman'a göre Ekim, Kasım, Aralık boyunca her ay yaklaşık 80 tonluk alımlar devam edecek. Böyle giderse 2026 sonunda ons altın 4900 dolar olur diyorlar. Ben ise bir tık daha ileri gidiyorum arkadaş. Merkez bankalarının hız kesmeyen alımları, ETF tarafındaki eklemeler, bireysel yatırımcıların talebi, Fed'in indirim sürecine girmesi ve jeopolitik risklerin aynı anda üst üste binmesi nedeniyle altın o 4,50 direncinin kırılması zaten bizi hop diye 5,50 hattına taşır. Jeopolitik tarafa da bakmamız lazım. Ukrayna-Rusya gerilimi, liman meseleleri şimdilik kabaca örtüldü ama Putin bu konuları kolay kolay rafa kaldırmaz. Savaş daha da sertleşebilir mi? Evet, her an. Bu da altını ve petrolü yukarı taşır. Zaten Rusya mevcut 60 dolarlı petrol fiyatlarından memnun değil. Bölgedeki tansiyonu köpürtüp fiyatları yukarı çekmek isteyecektir. Fed indirime geçince petrol talebi artacak. Bu da fiyatları ekstra yukarı itecek. Jeopolitik riskler burada bitmiyor. Çatışmanın istediğimiz hızda yatışmayacağını gösteriyor. Öte yandan Çin-Tayvan ihtimali, Pakistan, Hindistan, Afganistan bölgesindeki karışıklıklar hepsi yavaş yavaş pişen risk başlıkları. Şimdi altın tarafında bugün yaşanan yatay görüntü aslında kimsenin sandığı gibi sıradan bir durgunluk değil. Bu fırtınanın öncesindeki sessizlik. Çünkü küresel ekonomide tablo her geçen gün biraz daha karanlıklaşıyor. ABD'de büyüme ivme kaybediyor, tüketici harcamaları daralıyor, istihdam çok net biçimde zayıflıyor. Bunların hepsi Fed'in faiz politikasını değiştirmeye zorlayan kırmızı alarm sinyalleri. Enflasyonun düşüşü devam etse bile iş gücü tarafındaki ciddi yavaşlama faizleri yüksek tutmayı imkansız hale getiriyor. IMF'nin de açık bir şekilde faiz indirimi şart demesi aslında oyunun kurallarının değiştiğini gösteriyor. Aralık ayı için 25 baz puanlık bir indirim şu anda masadaki en makul ihtimal. Ama asıl fiyatlanacak olan 2026'ya doğru daha agresif faiz indirimlerinin kaçınılmaz hale gelecek olması. Powell sonrası dönemde politika yapısının daha gevşek, daha destekleyici bir modele geçme ihtimali altın için büyük bir katalizör olacak. Dünyanın merkez bankalarının altın alımlarını artırması bu fiyat hareketinin asıl motoru açık açık gösteriyor. Eylül ayında 64 tonluk altın alımı yapılması ve önümüzdeki aylarda bunun aylık 80 ton seviyesine çıkacak olması altının rezerv gücü olarak yeniden en tepeye oturduğunu kanıtlıyor. Bu kadar büyük alımın olduğu yerde altının geri çekilmesi mümkün değil. Bu baskıyı fiyat üzerinde tutamazsın. Önümüzdeki süreçte 4300-4500 bandı kritik eşik olmaya devam edecek. Ancak bu bandın yukarı kırılması artık an meselesi. Çünkü altını baskılayan tek şey Fed'in faiz politikasındaki belirsizlik. O belirsizlik çözüldüğü anda fiyatlar hızlı bir şekilde yukarı atacak. 4500 üzerinde kalıcılık sağlandığı anda 4800-5000 bölgesine geçiş çok sert ve ani olabilir. Bu uzun birikimin patlaması olacak. Jeopolitik Riskler ise bu yükselişi destekleyen en önemli yan faktör. Rusya-Ukrayna hattında kısa süreli sükunet var gibi görülse de gerilim derinden derine devam ediyor. Rusya'nın petrol fiyatlarını yukarı taşımak istemesi bölgedeki riskleri diri tutuyor. İsrail-Filistin tarafında tansiyon düşmüş gibi görünse bile bu süreç ne kolay ne de kısa sürede bitecek. Çin-Tayvan meselesi ise herhangi bir gün patlak verebilecek bir barut fıçısı. Petrol fiyatları bu nedenle yukarı yönlü hareketini sürdürecek ve bu altını tetikleyen başka bir dinamik. Küresel yatırımcı psikolojisi de net şekilde güvenli limana kayıyor. Borsalarda yaşanan düzeltmeler, kripto paralardaki sert satışlar ve tahvil piyasasındaki dalgalanmalar altını ön plana çıkarıyor. Çünkü herkes aynı soruyu soruyor. Bu ekonomik yapı daha ne kadar dayanabilir? Cevabı belli. Çok değil. Bu yüzden altına yönelim hızlanıyor ve bu trend daha başında. Sonuç olarak altının bugünkü sessizliği aldatıcı. Asıl hareket yapısal olarak güçlenen bir talep tarafından besleniyor. Bu yalnızca bir yükseliş beklentisi değil, ekonomik gerçeklerin dayattığı bir sonuç. Altının 5000 dolar seviyelerini görmesi şaşırtıcı olmayacak. Hatta bu rakam yeni bir dip seviyeye bile dönüşebilir. Altın artık sadece bir yatırım aracı değil, sistemin çöküş riskine karşı bir sigorta. Bu yüzden yükseliş kaçınılmaz. Bekleyen kazanacak, sabreden ise asıl büyük hareketi yakalayacak. Resim var ya, işte o resim gün geçtikçe daha da netleşiyor. Amerikan ekonomisindeki tansiyon sadece hafif bir sarsıntı değil, resmen zeminin altında çatlaklar oluşuyor. Talep ivme kaybediyor. İstihdam tarafında çarklar gönülsüz dönmeye başlıyor. Üstüne Biden yönetiminin tarifeleri de belirsizliği iyice koyulaştırdı. Böyle ortamlarda Fed'in bekleyelim görelim tavrı kalıcı olamıyor. Çünkü piyasa direkt bağırıyor. Faiz indirimleri devam edecek, sen bunu yapacaksın. IMF'nin çıkıp faizlerin düşmesi gerekiyor demesi boş bir söz değil. IMF öyle her konuda yorum yapmaz. Risk varsa konuşur. Şu an enflasyon hala kritik. Hatta kimse görmezden gelemez. Ama iş gücü tarafı çok daha tehlikeli sinyal veriyor. Veriler bozuldukça Fed'in eli sıkışıyor. Bu da faiz indirimlerini kaçınılmaz hale getiriyor. Aralıkta 25 baz puan. Zaten masada asıl macera Ocak sonu Şubat gibi beklentilerin daha da şişmesiyle başlayacak. Mayıs sonrası Powell sahneden alınırsa orada iş iyice ray değiştirir. Çok daha agresif bir faiz patikası görebiliriz. Goldman'ın bahsettiği o 15 tonluk Çin alımı ise buzdağının sadece görünen kısmı. Merkez bankaları zaten 64 tona vurmuş durumda. Ekim, Kasım, Aralık boyunca da aylık 80 ton civarı alım gelecek deniyor. Ama ben bir tık daha geniş bakıyorum. Yalnız merkez bankaları değil, ETF'ler hala toparlanıyor. Bireysel yatırımcıda altına olan talep doymak bilmiyor. Perakende tarafı da alımda agresif. Üstüne Fed'in faiz indirim döngüsü, bir de jeopolitik riskler eklenince 4900 değil 5000 bandı bile yılın ilk yarısında konuşulur hale geliyor. Yıl sonunda ise 6000 dolarlık bir üst band Artık asla uçuk bir rakam olmayacak. 4500 kırıldığı anda devre başka moda geçecek. O seviyenin kırılması altını 5500'lere doğru taşır çünkü orada çok büyük bir psikolojik eşik var.